Merhaba, Galatasaray ekibi. Sizi sevindirerek sizlere sevdiğiniz Galatasaray takımının tüm yeniliklerinden haberdar etmek için daha fazla özel içerikle geri döndüğümüzü belirtmek isteriz. Kanala abone olmayı ve takımımıza olan tutkulu topluluğumuzu güçlendirmek için o beğeniyi unutmayın. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Fenerbahçe'nin suçlamaları üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturmada ifade vermeye çağrıldı. Özbek, mahkemeye gelerek detaylı bir savunma sundu. Soruşturmanın basın suçları ile ilgili özel bir birim tarafından yürütüldüğünü belirtti. Özbek'in mahkemeden sessizce ayrılması medya ve halkın ilgisini çekti. Taraftarlar ve spor topluluğu soruşturmanın gelişmelerini yakından takip ediyor. Galatasaray yönetimi, konuyla ilgili resmi bir açıklama yapmamayı tercih ederek soruşturmanın sonuçlarını beklemeyi seçti. Galatasaray çevresinde Kenan Yıldız adıyla çıkan söylentiler futbol camiasını hareketlendiriyor. Serie A'da Juventus forması giyen ve Türkiye milli takımını da temsil eden bu genç yetenek, iki bin beş yılında Almanya'nın Regensburg şehrinde doğdu. Yıldız, futbol kariyerine Saarland Regensburg ve Wahn Regensburg altyapılarında başladıktan sonra Bayern Münih altyapısında öne çıktı. Barcelona gibi büyük kulüplerin de ilgisini çeken ve nihayetinde Temmuz iki bin yirmi ikide Juventus'a transfer olan Yıldız, o zamandan beri genç takımda ve ana kadroda gösterdiği yetenekle dikkatleri üzerine çekti. Serie A'da ilk maçına çıkan ve erken yaşta gösterdiği yetenekle iki bin yirmi yediye kadar süren sözleşmesini yenileyen Yıldız, Galatasaray'ın da büyük ilgisini çekiyor. Galatasaray'ın Kenan Yıldız'a duyduğu yoğun ilgi, sadece onun dikkate değer potansiyelini yansıtmakla kalmıyor, aynı zamanda kulübün geleceği için büyük beklentilerin bir göstergesi olarak öne çıkıyor. Türk futbolseverler, Yıldız'ın Galatasaray'a olumlu etki edip etmeyeceğini merakla bekliyorlar ve onun transferinin sadece takımı güçlendirmekte kalmayıp uluslararası arenadaki prestijini de artıracağına inanıyorlar. Kenan Yıldız'ın sahip olduğu yetenekler futbol dünyasında büyük bir heyecan yaratıyor. Hızı, top tekniği ve gol vuruşlarıyla öne çıkan Yıldız, genç yaşına rağmen gösterdiği olgun performansla birçok teknik direktörün dikkatini çekiyor. Galatasaray taraftarları, onun dinamizmi ve maç içindeki etkileyici oyunuyla takıma katacağı değeri merakla bekliyor, bu genç yeteneğin sarı kırmızılı formayla neler başarabileceğini görmek için sabırsızlanıyor. Devam etmeden önce, bağlantıyı güçlendirmek nasıl olur? Hemen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olarak Galatasaray'ımızın özel sürprizlerini kaçırmayın. Şimdi birlikte ilerleyelim. Kenan Yıldız, Juventus'un altyapısında ve ardından Serie A'da gösterdiği etkileyici performanslarla adını duyurdu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Juventus Next Gen takımında on dört maçta iki gol atan Yıldız, hızı ve teknik yetenekleriyle dikkat çekti. iki bin yirmi üç yılında Serie A'da da kendini gösteren genç oyuncu, yirmi yedi maçta iki gol kaydetti ve Juventus'un geleceğinin önemli bir parçası olma yolunda büyük adımlar attı.
Kenan Yıldız'ın Galatasaray'a transfer olması, kulübün geleceğe dönük stratejilerinde önemli bir adım olarak görülüyor. Genç yeteneğin dinamizmi ve maç içindeki etkileyici performansı, Sarı Kırmızılılar için yeni bir vizyonun habercisi olarak öne çıkıyor. Yıldız'ın Galatasaray'daki varlığı, hem saha içindeki katkılarıyla hem de kulübün uluslararası arenadaki imajını güçlendirmesiyle büyük bir heyecan yaratıyor. Taraftarlar, Yıldız'ın potansiyelini görmek için sabırsızlanıyor ve onun Galatasaray'a katılmasıyla kulübün başarı grafiğinde yeni bir dönemin başlayabileceğine inanıyorlar. Galatasaray taraftarları arasında Kenan Yıldız'ın transferi konusunda büyük bir heyecan ve merak hakim. Genç yeteneğin Juventus'ta sergilediği olağanüstü performanslar, özellikle Serie A'daki etkileyici gösterisi, sarı kırmızılı camiada büyük umutlar uyandırıyor. Yıldız, geçtiğimiz sezon Juventus'un genç takımında on dört maçta iki gol atarak kendini gösterdi ve ardından Serie A'da yirmi yedi maçta iki gol kaydederek dikkatleri üzerine çekti. Bu başarılar, Galatasaray taraftarlarında genç oyuncunun potansiyelini ve gelecekteki katkılarını merak etmeye yöneltiyor. Kenan Yıldız'ın Galatasaray'a transfer olmasıyla ilgili tartışmalar, takımın önümüzdeki sezonlarda nasıl bir performans sergileyeceği üzerine odaklanıyor. Taraftarlar, Yıldız'ın dinamizmi, hızı ve saha içindeki liderlik yetenekleriyle takıma nasıl bir ivme kazandırabileceğini heyecanla bekliyor. Ayrıca genç oyuncunun, Galatasaray'ın ulusal ligde ve Avrupa sahnesindeki rekabet gücünü artırma potansiyeline sahip olduğuna inanıyorlar. Yıldız'ın transferi, sadece takımın performansını artırmakla kalmayıp, aynı zamanda kulübün uluslararası arenadaki görünürlüğünü ve prestijini de güçlendireceği düşüncesiyle büyük bir beklenti yaratıyor. Galatasaray'ın günlük haberleriyle bağlantıyı koparma. Devam eden özel güncellemeleri almak için abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı paylaşarak Galatasaray için hayati önem taşıyan görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.